Hepinize selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün arkadaşlar şöyle göstereyim size. 3 taş için oyununu oynayacağız.
Evet.
Böyle çizgiler çektik arkadaşlar. Benim çizgim böyle güzel mi acaba? Beğendiniz mi?
<laughs> Şimdi başlıyoruz.
Bir de taşlarımız şöyle 3 tane düğme var kırmızı.
3 tane fasulye var.
3 tane fasulye var beyaz. Şimdi benle Zeynep oynayacağız. <clears throat> Arkadaşlar başlıyoruz.
Şimdi
Benle Zeynep oynuyoruz. Sonra benle Damla oynayacağız. Zeynep taş kağıt makas. Yok ben başlıyorum, tamam.
Evet arkadaşlar, ben de kamerayı tutuyorum.
Ben başlıyorum. Zeynep ben buraya bırakıyorum.
Ben de buraya bırakıyorum.
Sonra ben
Zeynep senin peşinden geliyor.
buraya bırakıyorum.
Ben de.
Zeynep annenin yanına bırak, yukarısına. Yanına.
Şuraya bırak bak.
Hayır hayır, oraya bırakma.
Hayır oraya bırak. Ben oraya bırakırsam.
Aa, evet doğru.
Sonra
Zeynep bence buraya koy. Şurada var ya.
oh, bakın.
Ben koyuyorum. Zeynep neden niye koyuyor?
Aa doğru ya.
Ben şuraya koyacağım.
Zeynep ben koyuyorum ben.
Hayır.
Çıkar çıkar. Anne koyacak hadi.
Tamam.
Ya ben nereye koysam? Buraya koysam.
<laughs>
Tamam ben oraya koyuyorum. Vallahi billahi ben yandım bittim.
Zeynep neden buraya koydu?
Ne oldu? Tamam ben buraya getiriyorum sen.
Ben şuraya getiriyorum.
Ben
Zeynep anne kazanacak gibi gelecek.
şuraya geliyorum.
Ve
Onu kıpırdayamazsın aşkım.
Kıpırdatamazsın.
Evet.
O zaman anne mi kazandı acaba?
Hadi oyna. Ben
Ya.
şimdi
Zeynep buraya mı getirdin?
Evet.
Zeynep buraya mı getirdin?
Hı? Hayır, Zeynep buraya getirmişti, yer değiştirdi, buraya koydu.
Zeynep <laughs> Allah'ım ya Rabbim ben de buraya getirdim. Zeynep bunu yandı.
Zeynep kaybetti arkadaşlar.
Zeynep kaybetti arkadaşlar.
Diğer turumuza geçip gelelim. Sonra senle Devran oynayacağız.
Şimdi arkadaşlar benle Damla oynuyoruz.
Evet.
Zeynep elendi. Benle Damla oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer beyazlar benim, kırmızılar Damla'da olsun.
Ben başlayayım bu kez, sen başladın.
Evet.
Ortaya her zaman koyarım.
Ben de buraya bırakacağım.
Ben de buraya bırakacağım. <laughs> Ben de buraya bırakacağım.
Ben de buraya bırakacağım. Senin bitti. Çok yanlış yerde koymuşsun o.
<laughs> Ya
Arkadaşlar ben demesem Damla hemen elenirdi. Bakar mısınız? Devran'a bakın, Damla'ya bakın ve oyuna bakın.
bakar mısınız?
Buraya mı bıraktın anneciğim?
evet.
Ben de buraya bırakıyorum.
<laughs> Ay kaydı.
Buraya geliyorum.
Ben de buraya mı gelsem acaba?
Buraya mı geldin?
Evet.
Acaba buraya mı gelsen?
Arkadaşlar kamerayı şimdi ben tutuyorum. Ben eğlendim.
Evet, diğer taşı nerede? Ben burada ben görmedim.
Kamerayı ben tutuyorum. Şimdi ablam inşallah Berra burada.
Şunu böyle
Onun arabası kardeşim.
Nerede? Sen nereye koydun?
buraya. <laughs>
O zaman Damla kazandı.
Ben de buraya geliyorum.
Anne
Dur.
Ben kazanmadım daha.
kazandı.
Aha, onu orada kaldırmayacağım. <laughs> Ay oraya koyayım.
Ben de buraya geliyorum.
Anne bunu ortadakini kaldırsana.
Hayır.
Gözünü seveyim anne. Ortadakini kaldır. Hadi hadi.
Hadi hadi hadi
Yok ya.
Tamam.
hadi.
Tamam sen kazanacaksın buradan böyle.
Aa, orayı nereye götürdün?
Buraya.
Tamam ben de <laughs> buraya getiriyorum.
Anne orada <laughs> Annemi takip etmem lazım. Yoksa annem beni gel.
Arkadaşlar sizce kim kazanacak?
Arkadaşlar
Bu bir saat sürecek galiba.
Ben de buraya geldim.
yorumlara yazın. Kanalıma abone ol, tamam mı?
Nereye koydun? Nereye koydun anne?
Ben oraya koydum.
Yine aynı yerine koymuş ya, şuna bak.
Damla.
Şuraya mı koysam acaba? No no no.
Arkadaşlar şimdi annem kamerayı tutuyor.
Nereye koydun?
Dur daha değiştirmedim yerini. Ya. Aha, hayır hayır hayır.
Annem kazandı.
O
Sen kazanmadın. Sen ve anne kazandın.
Ben de buraya geliyorum canız.
canısı mı anne? <laughs>
Anne sen buraya.
Hayır sen daha gelemiyorsun ki.
<laughs> Tamam sen nereye gidersen de ben zaten.
Ya düştü, anneyi buraya getirdi.
Hayır ama yanlış yapıyor.
Hadi nereye götürdün Damla?
Dur.
Zeynep, Zeynep.
Dur.
Zeynep.
Efendim. <laughs>
Nereye götürdün? Hadi bir tanesini oynatsana.
Götürdüm buraya götürdüm.
Hayır. Buradaydı zaten. Hadi oynat oynat oynat.
Haydi anneminkini buraya getiriyorum.
Evet Zeynep buraya.
Annem kazandı.
Hayır daha kazanmadı anne.
Arkadaşlar bakar mı? Nasıl daha kazanmadı bak.
Anne daha benim yolum var.
Bak bak bak. Bak 3 tane eşi bu arada böyle arkadaşlar bakar mısınız?
Şöyle şöyle.
Damla hile, çok hile yapıyor. Çok mızıkçılık yapıyor ya.
Şimdi sıra Devran'da.
Evet ya.
Diğer tura geçelim.
Devran gel o.
Bugün kameraman benim
Arkadaşlar.
Anne.
arkadaşlar.
Ay.
Şimdi benle Devran oynayacağız. Hadi anneciğim.
Anne o kalpler ne üzerinde sen koyacağımız hizaları mı şey yaptın?
Anne.
Evet. Şimdi buraya bırakıyorum Devran. Sen?
Mama.
Nereye bıraktı? O Devran güzel başladı galiba değil mi anne?
Evet anneciğim. Sen oraya bıraktın. Ben de buraya bırakıyorum oğluşum.
Anne sakın Devran bilmedi. Devran bak sana söyleyeceğim. O Devran! Devran!
Ha, ben de buraya bırakıyorum.
Devran buraya bırak! Devran buraya bırak!
Ya. Hayır.
Aa, Devran kazandı.
Ya. Ama.
Devran
Şimdi.
Ama sen kazandın anneciğim.
kazandı.
Annem.
Devran'ı alkışlayın.
Devran kazandı. Görüyor musunuz arkadaşlar ya?
Oy arkadaşlar orada bir şey gördüm.
Bakar mısınız arkadaşlar? Ben Damla'yı yendim, Zeynep'i yendim ama Devran gelip beni yendi. Bu nedir ya? Devran bakar mısın bana anneciğim?
Devran bizden daha güzel biliyor.
Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı
Unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu biliyorsanız muhakkak oynayın ve yorumlara yazın oynadıklarınızı.
Evet, sen oynuyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet. Hoşçakalın.
Ya. De. Ben buraya koyacağım.